Melisa sen parana ne aldın?
Parama bunu aldım.
Aa.
Para üstü olarak da bu kadar para kaldı.
Aa. Ya ben sana yüz T L vermiştim. yüz T L'den o mu kaldı?
<laughs>
Ya ne yaptın o kadar parayı?
Bir tane dürbün.
Aa.
Burada kelepçe, burada da dart.
Dart dartı var. Aa, nişan alıp ateş mi edecek ona?
Evet, burada da mermileri.
Mermileri de var.
Bak polis yazıyor, yani polis.
Polis, polis malzemesi almış Melisa, yeni polis malzemesi. Çok para vermişsin ya. Çok para vermişsin.
Ne yapayım, çok pahalı.
Ben korkuyorum Melisa. Şimdi onunla sen bana ateş edersen.
Belli olmaz, belki yapabilirim yani.
Ne? Beni mi vuracaksın onunla? Oraya dart koymuşlar. Ona nişan alman lazım. Bana nişan almayacaksın. Hayır, bana ateş etmek yok, tamam mı?
Belli olmaz, hadi açalım.
Açalım tamam hadi. Açıyor. Melisa açıyor, tabanca çıktı. Aa, dürbünü de var.
Evet.
Ya şu paralarımı alayım ben buradan. Birazdan bunları da harcarsın sen ya. Aa. Aa, mermiyi taktı. Bana tutma. Bana tutma. Hayır, bana tutma, orada dart var. Darta tutacaksın. Korkuyorum. Hayır Melisa, bana gelir. Bana gelir. Acıtır bak, karnıma değerse acıtır. Korkuyorum. Melisa hayır, indir onu. İndir onu.
Tamam tamam. Tamam hadi darta nişan alalım.
Evet. Darta nişan alıp ateş edelim hadi, çok merak ediyorum. Hadi gel buradan deneyelim, buradan ateş edelim. Gel. Bak buradan ateş edeceğiz.
Tamam.
Beraber nişan alacağız, tamam mı? Yüzde yüzü vuracağız.
Tamam.
Bak orada yüzde yüz yazdı. Nişan al. Tam böyle ucundaki, evet tabancanın ucundaki yüzün üzerine gelsin, kırmızı yere.
Bir dakika.
Hayır olmadı. Evet biraz aşağı indir. Biraz daha aşağı indir. Vurabileceğiz mi acaba? Biraz daha aşağı indir.
Şöyle bak.
Evet dur.
Böyle mi?
Ateş et. Nereye gitti? Hayır vuramadık. Bir daha, bu sefer vurmamız lazım.
Evet.
Aa, çok kötü ateş ettik ya. Nereye, nereye gitti? Ta nereye gitti? Hiç alakasız bir yere gitti. Evet biraz daha indir.
Evet.
Tabancayı biraz daha indireceksin. Tam yüzün üzerine.
Tamam. Şu çizgiye getirmem lazım.
Evet. Evet. Aynen. Biraz daha aşağı indir.
Oldu galiba.
Dur. Evet. Ateş. Aa, kağıt. Hayır, dartı vurdun ama yüzü vuramadın. Yüzü vuramadın.
Evet.
Melisa bir de ben ateş edeceğim. Aa, benim yanıma gelmen lazım, orada durma. Gel.
Tamam.
Evet nişan alacağım. Bak nasıl nişan aldığıma bak. Gel şimdi.
Tamam bakalım.
Bak yüzün üzerine getireceğim, tamam mı onu? Bak böyle. Evet. Hadi vuralım artık. Vurduk. Vurduk ama yirmiden vurduk ya.
Ben de.
yirmiden vurduk. Vur. İçinde yok.
Onu bu sefer vuracağım.
Mermi yok içinde. Bu sefer vuracağım diyor Melisa.
Evet.
Melisa vurabilecek mi acaba bu sefer?
Olmadı. Evet vurdun.
Ve
Vurdun. sekseni vurdun Melisa. sekseni vurdun şuradan. Bak bak buradan vurdun. Çok güzel.
otuz elli ile seksen arası.
A A, evet tam ortadan vurdun seksen. Sen biraz daha çalışırsan yüzü vurursun Melisa.
Evet.
Az kaldı yüzü vuracak Melisa.
Bir dakika.
Melisa az kaldı yüzü vuracak. Aa çok yakından oradan vuramazsın. Hayır vurursun da. Hayır oradan sayılmaz, orası çok yakın. Aa oradan olmaz. Buradan hile olur. Buradan ben de vururum. Bebekler bir...
Yeah, yes.
Hayır oradan bebekler bile vurur. Oradan sayılmaz.
Hmm.
Uzaktan vuracağız. Senin çalışman lazım, tamam mı? Bay bay.
Tamam.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.